Şu an kayıta başladım Erol.
İzleyin. Bir deli yürek görün. Allah çekmiyor. Namluyu ağzına almadım. Kapat kapat.
Tamam devam, bir şey olmaz.
Montajda onları hallederiz.
Bende sıra. Hey. Hey. Ben de atacağım.
Şuna vurdu. Şuna vurdu. Şuna vurmadı. Şuna vurmadı. Tamam gel.
Ben de atacağım.
Gel. 4 tane at. 5 tane attım. 5 tane var. Herkes atacak.
Bana da var mı?
Var ya.
İğrenç. İğrenç. <laughs> İğrenç. Para benim gibi yap. Dur dur.
Şaban gibi. Iy, bok yiyor.
Sen de bakıyorsun.
Göster.
Ya dur.
La git <laughs> yanlışlıkla bize neyim gelince.
Bu ne yapıyor lan?
Yok yok. Çeksen beni.
Zıplayacaksın böyle. Ya dur Allah kahretsin.
Nesin gel.
Ne? Bak.
Gel iki kere var.
Ben mi? Mehmet abi var.
Bir saat bir nasıl?
Yok yok. Yok.
Atsın o ya, ben atmasam.
Atmayacağım, atmayacağım.
Geç geç sen at vallahi.
At ya at ya.
Hatırım için. Bak.
Sen at.
Vallahi olma atmam yemin et.
Ula atacaksanız atın ha.
Sen ne?
Telefonun şarjı bitecek.
Bak fırlatıyoruz mu?
El bombası değil o Mehmet abi.
Abi kimin çekmiş o? Atıyor musun?
Bitti.
Bitti bitti.
Değil mi?